Bugün Xiaomi ürünü olan. Kolumda da zaten daha öncesinden incelemiş olduğumuz e, ve tanıdık olan bir ürün var. E, Xiaomi Mi Band dört var elimde. Bugün de bu telefonu inceleyeceğiz hep birlikte. Ben bunu açtım daha önceden tabii ki de dayanamayıp. Size yalan olmasın diye şimdi böyle gösteriyorum. Bir önceki videoda hata yapmıştım. Ondan önceki videoda daha da hata yapmışım. E-mail'i gözüktürmüşüm yani. Tam olmayacak bir şey yapmışım ve video boyunca gözükmüş e-mail. O yüzden baştan çekmeye karar verdik. Ee, şimdi detaylı incelemeye gelirsek. Arka kasamız cam. Tabii şöyle e, bir şey çıkıyor arka içinden, kutunun içinden. Bu size ücretsiz geliyor tamamıyla ve kutunun içinden hediye olarak. Arkası mavi olarak geçiyor ee, ve böyle rengi baktığınız zaman mor da var ee, ışık açısına göre. Bu taraflar mesela, bu taraflar mor gibi duruyor. Ee, ön taraf Gorilla Glass beş ile korunmakta ekranımız. Ve yüz tanıma özelliğimiz de var. Şöyle göstereyim. Ee, kameramızın görüş açısına gelirsek de ön kameramız bu şekilde. Arka kameramız da şu şekilde gördüğünüz gibi. <coughs> İsterseniz bir fotoğraf alalım hep birlikte. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizler için kamerasını. Zaten ekrana da koyacağım. Yani ekranı bayağı geniş. Çerçeve oranı neredeyse hiç yok. Hatta ben göremiyorum bile ekran kapalıyken. Şarjı da şu şekilde gidiyor arkadaşlar. Yani iyi bir şarjı var. Çerçeve oranı şu kadar bir çerçeve oranı bulundurmakta. Genel teknik özelliklerine gelirsek de iki nokta sıfır birlik bir gigahertzlik e, işlemcisi var. E, bu oyun açısından çok iyi. RAM olarak da dört gigabayt bir RAM'i var. E, depolamayı siz depolamayı da kart takarak çoğaltabiliyorsunuz. E, micro S D kart takarak çoğaltabiliyorsunuz. Dışa gelirsek de dört adet kamerası var bu şekilde. Şöyle de zoomlayayım sizi. Bu videoyu altı bin sekiz yüzüncü kere çekişim, artık bıktım şu kamerayı. Gördüğünüz gibi böyle bir kamerası var. Yalnız bu kamera çok çıkıntılı olduğu için ileriki günlerde size çok sıkıntı yaratacaktır. Gördüğünüz gibi. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hain, kiväärin tartuin. Oi bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 aamulla varhain kiväärin tartuin.